A R E N T V'den hepinize merhabalar. İki gün sonra Kobani davasının duruşması görülecek ve iki gün sonra değerli dostlar on altı Mayıs'ta Kobani davasının e, karar duruşması öncesi dikkat çeken çağrılar gelmeye devam ediyor. Dün e, yüz elli dokuz aydın yazar e, sanatçı yayınladıkları bildiride Kobani davasında adalet çağrıları yapılmıştı ve eğer bir normalleşme olacaksa bu Kobani davasıyla beraber ortaya çıkacak e, ifadeleriyle bir bildiri yayınlanmıştı. Bu bildiriden sonra bugün C H P Genel Başkanı Özgür Özel de grup toplantısında Kobani davasıyla ilgili çok önemli çağrılarda bulundu. Özgür Özel bu e, bildiriye de e, aydın sanatçıların e, yayınladıkları bildiriye de vurgu yaparak Kobani davası için adalet çağrısında bulundu. Şimdi C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in grup toplantısında Kobani davası için yaptığı çağrıları beraber izleyeceğiz. İzlemeden önce değerli dostlar bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu yüz sekiz e, siyasetçi, H D P'li siyasetçinin yargılandığı Kobani davası için yaptığı çağrıya beraber izleyelim.
Bir diğer hukuksuzluk, partisinin başındayken, partisinin eş genel başkanı iken Sayın Demirtaş'ı, Sayın eş genel başkanları ve yüz sekiz siyasetçiyi aldılar, on sekizini içeride tutuyorlar. Kamuoyunun bildiği adıyla Kobani davası ama esasen H D P'li demli siyasetçilerin siyasetten uzaklaştırılma, kayyuma bahane üretme ve kendilerine adil bir yargılama süreci yaşatılmaksızın suçlandıkları ve kamuoyunda seçimlerin manipülasyonu içinde başvurulmuş, algı yönetimine başvurulmuş bir dava. Bu dava Perşembe günü görülecek. Bir önceki davayı dört kişilik bir heyetle takip ettik. Bu davayı da güçlü bir heyetle takip edeceğiz. Bu davadan adalete uygun bir karar çıkmasını bekliyoruz. Davaya ilişkin yüz elli dokuz aydının imzaladığı bildiride vurgulanan yargının siyasi otoriteden emrinden çıkması beklentisi Türkiye'deki her siyasi görüşten yurttaşımızın temennisi olarak iletildiğini biliyorum. Hukuka uyulması temennimizdir. Evrensel hukuk kurallarına uygun bir yargılama yapılmadı ama kararın hiç olmazsa öyle kurulması, anayasa bağlayıcılığı, ahim kararlarının bağlayıcılığının göz önüne alınmasını Ümit ediyoruz. Perşembe günü o davada da, bu siyasi davada da adalet bekliyoruz.
Evet değerli dostlar, e, bu dava gerçekten de siyasetçilerin, gazetecilerin, aydınların belirttiği gibi özellikle Kobani davası Perşembe günü görülecek e, karar duruşmasında Türkiye aslında şu e, yolu belirleyecek. Türkiye otoriter rejimini güçlendirerek yoluna devam edecek, yoksa, e, yoksa Türkiye demokratikleşmeyi, e, kardeşliği, özgürlükleri ön plana çıkararak e, ve e, Türkiye'nin demokratikleşmenin önünü açarak yoluna devam edecek. Aslında Kobani davasında bu karar verilecek. Kobani davasında yargılananların e, tahliyesi ya da beraatleri ya da aldıkları cezalardan çok Türkiye'nin yönünü belirleyecek bir duruşma olacak diye düşünüyorum. Ben de tüm aydın gazeteciler e, ve e, siyasetçilerin açıklama, açıklamaları gibi değerli dostlar. Şimdi geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.